Herkese merhabalar, Şehirde Arı sayfasına hoş geldiniz. Bugün ilk kovanımızın durumunu kontrol edeceğiz. Şimdi kovanı açmadan önce her zaman olduğu gibi ekipmanları dezenfekte ettikten sonra işlemlerimize başlayacağız. Şimdi geçen haftaki videomuzda ana arının kesildiğini söylemiştik. Bu hafta da bütün katlara bakıp ana arı olmadığına emin olduktan sonra yeni aldığımız Belfast ana arımızı kovanımıza vereceğiz. Bugünkü yapacağımız işlemler bu şekilde. Şimdi kovanın üstünde bulunan bal mumlarını almak için önce hazırlamış olduğumuz kekik naneli solüsyonu kovanı sıkıp arıları aşağı indikten sonra bal mumlarını topluyorum ve çıtaları birbirinden ayırdıktan sonra kontrolüme başlıyorum. Şimdi ilk çektiğimiz çıtada yoğun bir şekilde bal dolmuş. Şu an bölgemize yoğun bir bal gelmeye başlamış. Gördüğünüz gibi ilk çıtamız da dop dolu. İkinci çıtamız da komple dolmuş. Buradaki balların tamamı sırlanmış neredeyse. Yani enteresan bir şekilde kovanımıza bal gelmiş ama gece yarısı bölgede yoğun bir yağış bekleniyor. O yüzden bu da hiç iyi olmadı. Şimdi üçüncü çıtamızı çektiğimizde de gördüğünüz gibi biraz kapalı yavrular var kovanın alt taraflarında. Ama şu an çıtada günlük yumurtalar görüyorum ve burada büyük ihtimal bir ana arı var üst katta. Şimdi diğer çıtalara bakıp ana arı da var mı ona bakmaya çalışacağız. Geçen haftadan kalan bir tane günlük yumurtalı bir çıta vardı ama o mu değil mi karıştırdığım için şu an diğer çıtalara bakıp emin olduktan sonra ana arının varlığına bakmış olacağız. Dördüncü çıtamızda gördüğünüz gibi kapalı yavrulu bir çıta. Üst taraflardan sırlanmış. Yani bölgemize çok güzel bir nektar gelmiş. Umarım bu yağmurdan sonra devamı kesilmez ve gelmeye devam eder. Beşinci çıtam da kısmen kapalı yavrulu ve ballı bir çıta. Ama bu çıtada da günlük yumurtalar var. Yani şu an kovanda bir tane dölsüz ana arı var. Şu an ona eminiz. Şimdi Ertekin abiye de ana arıya bakmasını söyledim. Eğer benim gözümden kaçarsa kendisi görsün diye. Haber vermesi için kendisinden rica ettim. Altıncı çıtamızda günlük yumurta, kapalı yavrulu ve gördüğünüz gibi sırlanmış bal var. Şimdi buradaki günlük yumurtaların olduğu kısımları kekik naneli solüsyonu sıkıyorum ki buradaki yumurtaların yapı formu bozulsun ve arılar oradaki yumurtaları yok etsinler diye. Çünkü bu çıtaların tekrardan yavruların çıkmasını bekleyemeyiz ve o da bayağı uzun sürer. Çünkü bildiğiniz gibi üst katta günlük yumurta istemiyoruz. Yedinci çıtamızın tamamı da sırlanmaya yaklaşmış. Sadece alt kısımlarda biraz açıklıklar var. Şimdi dışarıdan dediğim gibi çok yoğun bir şekilde bir nektar geliyor. Gördüğünüz gibi çıtaların tamamı dolmuş. Çok az daha bir zaman zarfında hasat yapmaya başlayabiliriz. Dediğim gibi bu gelen yağmur biraz canımızı sıktı ama umarım bal akışını kesmez. 9. çıtamız da komple dolu. Gördüğünüz gibi çok güzel sırlanmış ve hafiften çıtalarımız damarlanmaya başlamış. Duvar çıtamızda da günlük yumurtalar mevcut. Şu an 10. çıtamızda benim yemek için kendime ayırdığım bir çıta. Telsiz olan bir çıtamız. Bunu kendimize yemek için ayırdık. Şimdi burada biraz günlük yumurtalar var ve biraz da kapalı erkek gözleri var. Şimdi ana arı %100 buradadır eğer bir ana arı varsa. Çünkü peteğin yarısı boş olduğu için ve günlük yumurta olduğu için ana arının burada olma ihtimali çok yüksek. Ertekin abi de ben diğer tarafa bakarken ana arının orada olduğunu gösterdi. Şimdi ana arıyı yakalayıp bu ana arıyı öldüreceğiz. Yani döllü ana arımızın ölmesinin sebebi şimdi göreceğiniz ana arı. Boyutu da güzel bir ana arı ama maalesef şu an bunu kovanda tutamayacağız. Vermiş olduğu hizmetlerden dolayı kendisine teşekkür edip hayatına son vermek zorunda kaldık. Emin olun bu yapmayı hiç sevmediğim bir iş ama yaparken de canım sıkılıyor.
Arı öldürmek hiç sevmediğim bir iştir. Bunu da zaten ilk defa yapıyorum. Şimdi burada video bir kendi kendine durmuş. Çünkü kullandığım gimbal'ın bir özelliği var. Elinizi belli bir işaret yaptığınız zaman kayıda başlıyor ve kaydı durduruyor. Ben işareti yapmadım ama kullandığım uygulama işaret olarak algılayıp kamerayı kapatmış. Videonun sonunda zaten göstereceğim. Ben oradaki bütün larvalı gözlere çok yoğun bir şekilde kekik naneli suyu sıktım ve oradaki dediğim gibi larvaların bozulup arıların temizlemesini amaçlıyorum. Bu işe yarıyor mu? Evet, işe yarıyor. Çünkü daha önceden denemiştim. O yüzden hiç çıtaların yavru sökmesini beklemeden yumurtaları kovandan söktüreceğiz. Şimdi bu anarıyı gördüğümüz için bütün katlara tek tek bakacağım ve boşluklarda yumurta var mı bunlara bakmak zorunda kalacağız. Çünkü göreceğimiz her yumurta bize ana arı yüksüğü olarak geri döneceği için kovanı tekrardan kontrol etmem gerekiyor. Yoksa burada günlük yumurta ya da ana arıyı görmeseydim direkt katları indirip ana arıyı verecektim. Şimdi 3. katı hızlı geçeceğim. Tek tek göstermeyeceğim buradaki çıtalarımı. Şu an 3. katta çok yoğun bir bal gelmiş. Eğer videolarımı devamlı seyrediyorsanız 3. katın komple bal dolu olduğunu biliyorsunuz. Şu an bütün çıtalarım dolmuş. Sadece sırlanmayı bekliyor. Yani kovana çok güzel bir bal gelmiş. Ama yaptığımız kontrollerde de günlük yumurta göremedik. 3. katta günlük yumurta olmaması gerekiyordu. Çünkü çıtaların çoğu bal doluydu. Çok az boşluk vardı. Ana arı o yüzden buraya yumurta atmamıştır diye düşünüyordum ki düşündüğüm gibi de oldu. Şimdi 3. katta son çektiğimiz çıtada gördüğünüz gibi petekler iyice genişletilmiş. Bu da demek oluyor ki çok güzel bal gelmiş. Umarım aynı performansı ikinci katta da görürüz. Çünkü bu sene gerçekten çok saçma sapan bir hava gidiyor. Konuştuğum kendi arıcı arkadaşlarım da istedikleri kiloların altına kaldıklarını söylediler. Umarım biz de aynı duruma düşmeyiz. Çünkü zaman gittikçe ilerlemeye başladı. Hani bundan sonra nektar gelir mi bilmiyorum. Ki halihazırda şu an geliyor ama yağmur geleceği için bu gelen nektar kesilecektir. Şimdi asıl sıkıntımız da abone sayımızın biraz istediğimiz düzeyden az yükselmesi. Arkadaşlar videonun alt kısmında kanala abone olun tuşu var. Eğer abone değilseniz oraya tıklamanızı rica edeceğim. Çünkü abone sayımızın biraz daha yükselmesi lazım. Çok yavaş ilerliyor bunlar. Dediğim gibi izlenme sürelerimiz çok güzel arttı. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Ve elimden geldiğince de videolarımı daha kaliteli yapmaya çalışıyorum. Bunun için de bayağı da bir emek harcıyorum ve zaman da harcıyorum. O yüzden kanalıma abone değilseniz abone olunuz. Videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayınız. Şimdi ikinci katımızda ilk çıtada eğer bal varsa bu kovan bu seneyi kurtardı diyebiliriz. Eğer çıtada doluysa istediğimiz kiloları elde edebiliriz diyecektim ama ilk çektiğim çıtada bal yok. Çok az bir bal var. Geçen haftaya göre bal var ama benim istediğim düzeyde yok. Neredeyse boş diyebilirim. Çok az bir nektar gelmiş. Ve buradaki boşluklarda da günlük yumurta göremedim. Şimdi diğer çıtaların da kontrolünü sağlayacağım. Zaten ikinci katın birinci ve 10. çıtası kısmen boş. Diğer çıtalar komple dolu. Ama diğer çıtalarda bir değişiklik göremedim ve hissedemedim. Ağırlıkları da aynı gibi geldi. Sadece 10. çıta biraz ağırlaşmış. Bu da güzel bir şey. Bu da gayet iyi. Şimdi nektar da geldiği için ben yine de ne olur ne olmaz diye 4. kattan 2 tane çıtayı alıp alt kata indireceğim. Ve ikinci katta bulunan duvar çıtalarını da Dördüncü kata çıkartacağım. Çünkü zaten oradaki çıtalar boş. Dördüncü kattan çıta indireceğim. Dördüncü çıtadan indirdiğim çıtaları zaten bir keklik naneli sıkmıştım. Ama yine ekstradan fazla fazla sıkıyorum. Bunda bir zararı yok. Zaten ballar da kapalı olduğu için buradaki bala su karışmayacaktır. Zaten karışsa da bir problem olmaz. Arıların sıcaklığından oradaki su buharlaşıp uçacaktır. O yüzden bize problem yaratmayacak bu. Şimdi ikinci kattaki işlemimizi bitirdik. Buradan iki tane çıtayı dördüncü kata koyduk. Dördüncü kattan da günlük yumurtalı iki tane çıtayı aşağı indirdik. Bunu yapmamızın sebebi de buradaki günlük yumurtalar ne olmaz sökülmezse ve balla gelirse oraları doldurmayacakları için en azından boş çıtalar önce doldursunlar. Amacımız da bu. Zaten arılar üst kattan alt kata doğru indiği için bir bal geldiğinde de en son ikinci çıtayı ve yavruluk kısmını dolduracaklar. O yüzden bir önlem amaçlı bunu yapıyoruz. Zaten bizim normal şartlarda şu an kovanımızda 2 veya 3 kat olması gerekiyordu. En azından bir katı indirmemiz lazımdı ama ilk nektar geldiğinde nektar akışı olacağı zaman hava bozduğu için nektar akışı çok az gerçekleşti ve gelen nektar kesildi. Şimdi gördüğünüz gibi güzel bir nektar geliyor ama yine yağmur yağacağı için yine kesilecek. O yüzden bu sene yani çok garip gidiyor. Bizim normalde aramızın bir katını veya iki katını indirip aramızın yoğunluğunun çok daha fazla olması gerekiyordu. Ama bunu şu an yapamıyoruz. O yüzden arılarımız şu an biraz seyrek duruyor ama arımız seyrek değil, sadece 4 katlı bir kovan için seyrek. Normalde burada 3 katlık bir arı var. Çünkü arımızın sayısının azalması gerekiyordu. Ama şu an biz bunu yapamadığımız için hala ilkbahardaki kovanımıza bakıyoruz. Sadece üst kata yavrulu çatı çıkartmıyoruz. Yaptığımız tek şey bu. Çünkü arı nüfusunun azalması gerekiyordu. Ama iklime müdahale edemediğimiz için elimizden gelen bir şey yok. Sadece bekleyeceğiz artık. İlk katında kontrolünü yapacağız. Burada bir günlük yumurta yoktur ama yine de ben çıtalara bakarak günlük yumurta var mı buna bakıyorum. Şimdi yarım şerbetliğin altında herhangi bir şey yok. Günlük yumurta göremedim. İkinci çıtamızda da durum aynı şekilde. Günlük yumurta göremedim. Üçüncü çıtamızda aynı şekilde günlük yumurta göremedim. Dördüncü çıtamızda da bir problem göremedim. Şimdi buradaki çıtalarda boşluk olduğu için günlük yumurta göremediğimden dolayı şimdi ana arıyı kovana vereceğim. Yedinci çıtamda da günlük yumurta yok. Şimdi kovanımızda günlük yumurta göremedik. O yüzden diğer çıtalara bakmaya gerek yok. Şimdi gördüğünüz üzere yukarıdaki anarın kokusu aşağı kadar inmiş. Arılarımız ana arısızlık işareti yapmıyorlar ve gayet sakinler. Şimdi arıyı öldürüp kovana bırakmamamın sebebi şu. Oradaki arının öldüğünü bütün arılar kovana yaymasını istiyoruz. Bunu yaptıklarında da diğer ananın kabulü daha hızlı olacağı için ana arıyı öldürmemiz gerekiyordu. Amacımız da buydu ki amacımızı da zaten gerçekleştirdik. Şimdi daha önceki videomda da erkek arı gözlerini kesme, burada bir varroa zararlısı olduğunu görmüştünüz. Daha doğrusu göstermeye çalışmıştım. Şimdi varroa ile doğal mücadele yaptığımız için kovanımızda birazcık varroa oluyor. Bu da çok normal. Kovanınızda varroa gördüğünüz zaman hemen paniğe kapılmayın. Eğer düzenli bir mücadele yapıyorsanız bu şekilde bu kovanıza bir zarar vermez. Gördüğünüz gibi de kovanımızdaki arılar gayet sağlıklı. Çünkü varroa zararı görmüş arılar genelde sağlıklı durmuyorlar. Bunu da zaten anlıyorsunuz. Normalde kullanılan daha az uçucu yağlarla katran döktüm.
Şimdi kovanla işimiz bitti. Bu kovanı bir hafta boyunca kapalı tutacağız. Şimdi kovanımıza katları yerleştirdikten sonra kovanla işimiz bitti ve dediğim gibi bir hafta boyunca kovan kapalı kalacak. Benim bu haftaki kontrollerim bu kadar. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.